Onunla Merkür Retrosu'nda bir iletişim olacak mı? Haberleşecek misiniz? Herhangi bir konuşma gerçekleşecek mi? Hazırsan enerjilerini gönder. Ben de bu sırada kartlarımı karıştırırken sana en doğru şekilde rehber olmaya niyetimi alıyorum. Henüz hala takip etmiyorsan alma verme dengemizi sağlamak adına lütfen takip et ve etkileşimde bulunmayı ihmal etme. Bir arkadaşına paylaşabilir, beğenebilir, yorum yapabilir veya kaydedebilirsin. Hazırsanız başlıyorum. Evet. Şimdi öncelikle buradaki burç gruplarından bahsedelim. Ee, bu burçlarla ilgili daha çok etkileşim olabilir, daha çok iletişim olabilir ya da e, durumlar neticelenebilir. Öncelikle e, burada Akrep Burcu çok yoğun. Bir Terazi burcu etkisi var. Balık burcu çok yoğun. Kova burcu tekrar aynı şekilde. Bir Boğa burcu ve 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 Yay burcu. Üstüne bir de Başak Burcu etkileri çok yoğun olarak gözükmekte. Şimdi öncelikle bu aklınızdaki kişiler çok uzun bir süredir kendi hayatlarında aslında size yer veriyorlar. Yani her ne kadar iletişime geçmemiş olsalar da, her ne kadar herhangi bir gelişme yaşanmamış olsa da aslında sürekli zihinlerinde sizi düşündüklerini söylemem mümkün. Özellikle kılıç ikilisi kartıyla beraber elim kolum bağlı ama zihnimdeki düşüncelere engel olamıyorum. Kuşkularım var, şüphelerim var, nasıl hareket edeceğimi bilemediğim, kestiremediğim durumlarım var. Ee, seni aldatmak, seni kandırmak istemiyorum. Kendimi de aldatmak, kendimi de kandırmak istemiyorum. Evet, burada aslında e, kendimi haklı gördüğüm noktalar var. Eğer geçmişte özellikle bazı tartışmalar, bazı gerilimli süreçler yaşanmış ise kişi burada kendini haklı görüyor. Haklı gördüğü için de diyor ki bu iletişimi neden ben kurmak zorundayım? Neden ben bu iletişim içerisinde olmak durumundayım? Günün sonunda evet ben senin eksikliğini, yok yoksunluğunu hissediyorum. Kendimi değersiz, çaresiz görüyorum. Çünkü sen hayatımdayken ya da seninle iletişim halindeyken sen bana sürekli bir şekilde o değeri, o ilgiyi veriyordun. Ama ben diyor uykusuz gecelerde geçirsem, seni düşünsem de seninle ilgili hareket edebilecek bir enerjide kendimi hissetmiyorum. Yani iletişime geçebilmek için önce kendimle kalmaya, netleşmeye, gerçekten yokluğun bana ne boyutta zarar veriyor? Bunlardan emin olmaya ihtiyacım var. Duygularımı anlamaya, seninle yeniden bir araya gelirsek veya seninle bir ilişkiye başlarsak, bunun nasıl gideceğini kestirebilmem adına kendimle zaman geçirmeye, yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Evet, aranızda bir ruh eşliği bağlantısı var. Çünkü Ermiş kartı ruh eşiliği bağlantısından bahseder ama daha çok kişinin şu aşamada iletişim kurmaktan ziyade yalnız kalmak istemesinden, kendiyle kalmak istemesinden, kendi ruhunu keşfetmek, gerçekten iç dünyasını aydınlatmaya ihtiyacı olduğu bir süreçten bahseder. Bu sebepten ötürü ben yakın bir tarih, yani özellikle Merkür Retrosu içerisinde bir iletişim, bir haberleşme görmüyorum. Bu sırada sanki kişi kendiyle kalıp kendi zihnindeki labirentler içerisinde endişe, kaygı, kuşku, şüphe, değersizlik, hayatında geçirdiği zor dönemlerin içerisinden geçme gibi durumlara maruz kalacak. Bir noktada da iletişime geçmiyor olmasının sebebi kendini haklı görmesi. Evet, muhtemelen siz haklıydınız. Herkes kendi hikayesine göre haklı. Ama karşı taraf diyor ki ben haklıydım, benim dediklerim doğruydu ve ben hala haklı olduğumu ispat edemedim. Yani aslında benim de dediğim şeylerin doğru olduğu noktalar vardı ama sen bunları kabul etmedin, sen beni anlamadın. Evet, sensiz kötüyüm. Evet, sensiz kendimi değersiz hissediyorum. Fakat her ne kadar düşünüyor olsam da, her ne kadar rüyalarımda seni görüyor olsam da, uykusuz geceler geçiriyor olsam da ben Merkür Retrosu içerisinde seninle bir iletişim kuramayacağım demekte. Evet, dilerim en kısa sürede bu algıları, bu kafa karışıklıkları, bu tedirginlikleri ve bu kuşkuları ortadan kalkar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.